Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl yamuldu?
Anne.
Çekiyorum. Burada.
Anne, dişim sallanıyor.
Ay gerçekten mi? İlk dişin Umay. Dişin mi düşecek? Aşağıdaki mi? Dilinle salla bakayım. Evet. <laughs> İp takalım mı? Ay çok sallanıyor Umay. Düşürelim mi? Hadi bakalım.
Düşürelim.
Arkadaşlar bağladık Umay'ın dişini. Şimdi çekeceğiz. Umay'cığım sen mi çekeceksin ben mi çekeyim?
Ben.
Tamam çek bakalım.
Üçten geriye say.
3, 2, <laughs> tamam 3, 3, 2, 1.
Konuşamıyor. Dur bir daha. <laughs> Dur çekemiyorum ki.
Hızlı çekeceğim.
Ay kopardı.
Kopacak zaten. Ya! <laughs> Daha ince bir ip denedik.
Kırmızıydı öbürünki. Ay öbürü pembeydi diğeri.
Pembeydi.
Şimdi siyah gibi bir şey, siyah kullanıyoruz.
Evet, daha ince bir ip aldık.
Evet.
O çünkü çıkıyordu.
Çil.
Bu da çıktı. <laughs> Evet, şimdi çekiyoruz arkadaşlar.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Aç ağzını.
Anne acıyor.
Heh. Aç ağzını.
Aa.
Oldu mu?
Hayır ama az kaldı.
Ya. Bakayım aç ağzını.
<laughs>
Dur bakalım. Evet, çok az kaldı.
Ben de
Bekle, kanadı. Çok az kaldı. Umay göster bakayım dişini.
sefer
Bakın arkadaşlar.
kanıyor arkadaşlar az.
Evet. Şöyle oynatayım biraz.
Anne çok az acı. Anne acıyor.
Dur, dur bırak bir. Heh. Aç ağzını.
Dur. Çok acıyor, daha çok acıyor.
Acıyor mu? Umay korkuyor arkadaşlar. Sizin de dişiniz düşerken ağladınız mı? Görüyor musunuz arkadaşlar nasıl yamuldu?
Anne.
Çekiyorum. Burada. Umay'ın dişi burada. Oldu bitti maşallah. Umay'cığım bu dişini saklayacağız. <laughs> Umay çok güzel dişin ya. Kurban olurum ben senin dişine. <laughs> Bakayım aç. <laughs> Kurban olurum dişine senin ya. Tatlım benim.